Niye devamlı ben ödeyeyim ya? Ya alnımda eşek mi yazıyor amına koyayım? Niye ben kız arkadaşımın bütün hesaplarını ödeyeyim ya? Bu amına kodumun karısı parasız bir kere niye dışarı çıkıyor? Bana mı güvendi? Bak kızda para varmış yine de ödetmiyormuş. Kadın kendini kötü hisseder ya. Ulan bizim de paramız var hayırdır amına koyayım. Kendine para mı bastırdın? Derim ben kadın olsam. Ya tamam derim, seviyorsun eyvallah. Hani bana böyle bir şeyler almak hoşuna gidiyor tamam da. Hani ben de köle değilim ya. Ben de alırım alacağımı. Ne içmişim ben? beş bira mı içmişim? Al beş bira parası. Hatta dur seninkileri de ödeyeyim. Bir kere de ben ödeyeyim. Ben hani hep ödemem. Biz sıra sıra yaparız o işi mesela. Bazen işte denk geliyor. iki üç kere ben ödüyorum. Diyorum ki sana büyük kitleyeceğim. <laughs> Uyarırım da. Sana diyorum büyük kitleyeceğim ha bak söyleyeyim. Amına koyayım şimdiye kadar ödedik altı yüz lira. Bir meyhaneye götür. yetmişlik açtırırız. Her istediğim mezeyi yerim, balığı yerim. Kabul mü? Kabul diyor. Zaten kız ödemek istiyor da ödetmiyorum. Ben üç kere biriktiriyorum. Büyük kitliyorum tek vuruş. <laughs> Altın vuruş derler buna. Kızın da bir zoruna gitmiyor. Evet diyor zaten hani o benim paramı ödemişti. Ben niye ödemeyeyim? Kadınlara yaşatın oğlum bu güzelliği özellikle çalışıyorsa. O da hani ulan benim param geçmiyor mu burada? Zoruna gidiyor insanın.